Merhaba arkadaşlar. Bugün şehir açtım. E, bu şehir haritasında, ha, harita değil, küçücük şehir işte. Enerji yapacağım. Enerji yarışı. Tekne. Tekne lazım, tekne. Tekne, tekne. Tekne yapabilir miyim bilmiyorum. Ve belki bu yap sürümde yapılmıyordur ama boş ver. Deneyeceğim. Ya ne oluyor orada ya? E gelmesin. E de gelsin. Tamam. Ee, gitme gelme. Tamam. Bununla emelci. Bununla emelci yapabilirim. At alayım. Belki atın eğerine emelci yaparım. Eğer, eğer. Tamam. Şuraya bir direkt çekeyim. Sonra hayatta kalma modunda yaparım. Ama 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 ama. Ama ama. Ne? <laughs> Benim hayatta kalma modunda eğer ölürsem başka bir yerde doğmayayım diye şurada e, uyuyacağım. E, yeniden doğma noktası ayarlamış şuraya. Şimdi şuraya direkt çekeyim. Çek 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 çek. İlk önce e, tamam, en kolayından su kovasıyla başlayalım. Ha, bir dakika, ben buraya yapacaksam şunu kırayım. Yoksa ben bunlara çarpıyorum. Ve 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 eşyalar gitmesin yapayım, sürekli bunları almakla veya toplamakla uğraşamam. Hı. Bu ne şöyle ya? Tamam. Envanteri kofu açıldı. Çık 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 çık. Tamam. Hayatta kalma moduna geçelim. Atla. Hadi. Yaptım. Of, yağmur yağmasın. Yağmur yağınca şimşek çakıyor. Sonra da sesi, sesi yanlışlıkla full yapıyorum. Ee, <laughs> Umut uyanıyor. Şu an uykuda değil ama yine de her an uyuyabilir diye ben kapatayım yıldırımı. Hadi ya. Bunu çık çık bitmiyor. Tekne clutch yüzde yüz olmayacak o yüzden. Ah! O yüzden kartozu şeyini deneyeceğim. Tekne clutch'tan vazgeçtim. Çünkü bana göre çok zor. Veya imkansızdır belki. Hadi. Ama Ya. Ne güzel envanteri koru açık olduğu için ben yaratıcı açayım. Bunu da yapamadım. Ee, ne oldu? Ben buraya bunu koymuştum. Eriyor mu bu ya? Erimiyormuş. Ya git başka yerde konuş telefonunla. Gider misin? Anne. Ya başka yerde konuşun ya. Ay. Sıkıldım. Konuşma artık telefonla. Bir işim var burada. Video çekiyorum. Tamam, bu neydi? Armağan arabası. Tamam da ben yaratıcıdan niye demiyorum? Çık yukarı, çık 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 çıktım. Geçtim. Ateş. Hadi. Ee, of, yeter, bıktım. Olmuyor ya hiç. Ben yoksa çok kötü bir Minecraft oyuncusu muyum? Tamam. Çıkalım. Ben buraya nasıl sığdıracağım? Ama buraya sığmıyor ki. Ha, sana eğer takabiliyor muyum? Ha, ilk önce üstüne çıkmak gerekiyordu. Ha, tamam, sevmiş. Ama yeri de taktık. Eşek. Ben clutch yapacağım, sakın bir yere ışınlanma, tamam mı? Zaten ışınlanmazsın da biliyorum. Ama belki bilmiyorum. Belki Minecraft'ın sahiplenirsin ve ışınlanma getirirsin. Ya da benim yetkimi alabilir. Aa, başarısız. Gerçekten çok kötü Minecraft oynuyormuşum. Eşek. Beni niye taşımadın? Seni kötü eşek. Seni kötü eşek. Seni kötü eşek. Seni kötü. Ali Baba'nın çiftliğinde eşeği var. Poyraz ona yumruklar. E, e diye bağırır. Ama kaçamıyor. Kimse bir şey görmedi, tamam mı? Ya ben su clutch yapacağım. O daha güzel. Tabii ki de hayatta kalma modunda. <laughs> Bir dakika ya. Ben niye buraya yatak koymuyorum? Akıl var, mantık var. Ben buraya yatak koyamıyorum. <laughs> Koymamışım.
Şuradan düşmeyeyim diye etrafını kapatayım böyle. Yoksa geldiğim anda clutch yapmam gerekebilir. Tamam, ben hayatta kalmaya geçeyim tekrar. Ama ilk önce şunu... Tamam. Tamam, yeniden doğma noktası ayarlanmış. Hoppa! Hadi. Geberdim. Aldım. Ama ben nasıl tekrar yukarı çıkacağım? Eşek Bey, bana yardım edebilir misin? Tek işin çimen yemek. Ben nasıl kendimi e, o, illa yaratıcıya geçeceğiz değil mi? Hep de yaratıcı, hep de yaratıcı. Hoppidi. Hadi. Ya ben çok mu kötü Minecraft oynuyorum? Tekrar. Başarılı. Ama benim kendimi öldürmek için bir şeye daha ihtiyacım var. Lav mı alsam kendimi öldürmek için? Boş ver. Yukarı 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 yukarı. Of, sıkıldım be emelci yapmaktan. Burası çöplük mü atıyorsun? Denilebilecek bir kişiyim ben. Ne yapsam ya? Sıkıldım. Bari ben de sistem yapayım. Bir dakika, bir dakika. Poyraz Hava Yolları. <laughs> Uçacağımı tahmin etmiştiniz. Ama hava yolu... Aa! Burada havalimanı vardı zaten. Çıkayım şunu. Tamam hadi ben uçtum. Şuradan uçayım bari. Aa! Bu neydi lan? Çok eğlenceliymiş.
Burada da ormanın ortasında nehir varmış. Burada da maden varmış. Ya benim e, şu ülkeyi yapmaya başladığım ilk günü hatırlıyorsunuz mu? Şu ilk evleri yapmaya başlamıştım. Sonra büyüdük, böyle uzun bina falan yaptık. Ama ben hala apartman yapmadım. Onu da bir gün yaparım. Belki sonra uzay istasyonu da yaparım. Sonra metro, yerel tünel, maden, maden yapmıştım. Daha fazla tarla. Belki sonra ee, tamam boş ver ya. Kafam. Bir gün bakarım şehirde neler olabilir diye. Sonra belki ee, boş ver ya. Aklıma gelmedi. Dur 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 dur. Hayatta kalma modunda yapacağım bunu. Fazla gittim. Ya bu neden bu kadar hızlı? Şuraya. Hoppa. Hadi. Yavaş yavaş. Gerçek hayatta pilot olsam bu kadar kötü yapmam ya. Ya ben bunu nasıl... Ha tamam bitti. Hayatta kalmada yapacağım tabii ki. Aa. Ee, ben nasıl tekrar yukarı çıkacağım? Tek kalbim var. Ve her an ölebilirim. Yo. Ben oyun modunu huzurlu mu yaptım? Havada donarak kaldım ya. Hı. Hoppa. Hop. Şu an şu kuleye çarpsam çok komik olur. Ay! <laughs> Gerçekten Ay! <laughs> Gerçekten çarpacağım sandım. O ne lan? Bir dakika, tam yanından geçeceğim. O! Kinetik enerji de. Kinetik enerji mi? Aa bu çok güzel. Ölünce buradan doğuyor mu ya? Kinetik enerji. Hoppa! Çok eğlenceliymiş. Bunu sürekli deneyeceğim. Oo, bir kere çarpınca o kadar da çok hasar vermiyor.
Hoppa! Minecraft gerçekten çok eğlenceliymiş. Bugün hayatta kalmada Elytra sürerken yaşadığım o güzel anları hatırlamak o kadar güzel ki. Yani hatırlamak değil, yaşamak çok eğlenceli bunları. Düşünsenize böyle Nether portalı var ama yapmadık daha. Ben Elytra ile üstüne doğru geliyorum. Tam ortasından geçecekken çakmakla yakıyorum ve e, geçiyorum Nether. Güzel olurdu. Anlamadıysanız tekrar anlatmıyorum. Çünkü canım istemiyor. Zaten çoğunuz anlamadı zaten. Ben niye saçma sapan konuşuyorum? Ben en son M L G yapıyordum. Niye Elytra sürüyorum? Sıkılmıştım doğru. Ve şimdi çok sıkıldığım için anne! Annem telefonda mı acaba? Ben kendime bu... Anne! Anne! Burada mısın? Neydi lan? Düt düt. Ay, havai fişeğim bitti. Çok fazla havai fişek tüketiyorum ya. Size bir espri yapayım mı? bir artı bir eşittir on bir. <laughs> Çok komikti değil mi? Bence çok komik.
Altın. Ha, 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 sandıktan altın çaldım. Şimdi gidip bununla kendime oyuncak alacağım. Aha. Altınların sahibi gelmeden bunları hemen bozdurmalıyım. Banka, bankacı abi. Ben yüzmeyi öğrenmişim. Şimdi fark ediyorum. Ve <laughs> bankayı soyacağım, bankayı soyacağım. İlk önce bunları kır. Altınlar! Bir kazma getirmeliyim. Ama eğlenceli olur bence ya. Bir tane em, arkadaşım Eymen Mert ya da Emir gelir, böyle polis olurum. Biri hırsız olur. Bankayı soyar, zaten kocaman şehir. Eğlenceli olur bence. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Ş- em, amcadan altınları çaldım, artık zenginim. Tamam tamam. Kendime bir milyon tane oyuncak alabilirim. Güzel. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Ya da bunlarla YouTube kanalımı büyütüp araba parçalama videosu. <laughs> Tamam tamam tamam, şaka şaka şaka. O kadar büyümedim daha. Zaten bu kadar altınla bile yapamam onu. Bu kadar altınla bir araba bile alamam ben. Araba alırım ama onu patlatacak şeyler, hava fişek. Kızarlar ya. Amcalar gelir der ki, o yaramazlık yapma, ver onları bana derler. Ee, o yüzden e, belki büyüyünce. O zaman da çocuklar der ki bana, amca onlar çok tehlikeli, yapma der çocuklar bana. O zaman ya öyle bir şey yapmayacağım çünkü o kadar zengin olamam. Zaten ben büyüdüğümde YouTuber olmayacağım ki. Yani olsam bile başka işe de girerim. Çünkü bu YouTube kanalını o kadar büyütmek zor ve ben yapamam. O yüzden bir işe gireceğim. Ama belki işe girince kazandığım parayla daha güzel videolar çekebilirim. Değil mi ki öyle? <laughs> Bir dahaki videoda aklıma çok güzel bir şey geldi. Ha ha ha. Tamam, hadi bir dahaki videoyu bekleyin. Hadi ben kapatıyorum. Bye bye bye. Siz biliyorsunuz zaten kapatış şeyini. Hadi bye.